Havaya neşe ve şaşkınlık hakim. Terfi ihtimalinin sevinci bunun neden bu kadar erken olduğuna dair şaşkınlıkla birleşiyor.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Renkler canlı ve parlak, marşlar gürültülü ve duygu dolu. Maçın tonu çoktan net bir şekilde belirlendi. Müsabaka başladı. Chelsea için kaybetmek söz konusu bile değil. Artık ne istediklerinin bir önemi yok. Kazanmak zor. Lionel Messi! Kritik müdahale yapıyor.
Bu kadar el üstünde tutulmasının sebebine hep beraber şahit olduk. Gerçekten muhteşem bir kurtarış.
Çok özel bir oyuncu Frank Ribery.
Çok doğru. Buradaki herkes ondan çok şey bekliyor. Sol kanatta bence tarihin en iyilerinden. En özgür hissettiği pozisyonun bu olduğunu bizzat kendisi söylüyor.
Hızını, mobilitesini ve uzak mesafeden şut yeteneğini sergileme fırsatı bulduğu için sanırım.
Doğru.
Vieira. Kane. Kane! Can sıkıcı bir durum. Şut mu geliyor? Daha iyi paslar gördük. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Sağ kanattan harika bir koşu. İyi okudu. Etkili bir hamle. Dikine uzun oynadı. Andres Iniesta.
Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Kane! Ve gol geldi. O an bu an mı? Başardığı an, başardıkları an bu an mı? Tek hamlede bitirici darbe. Çok verimli oynadılar.
Chelsea karşı ataklarda inanılmaz usta bir ekip. Hiç yoktan fırsat yarattılar. Geçişte savunmadan gole ulaşmaları saniyeler sürdü. Çok etkileyici.
Chelsea öne geçiyor. Çok değerli bir gol.
Bakalım bu gol ne ifade edecek? Artık çok daha fazla seçenekleri var.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Hernandez topu uzaklaştırdı. Arvin. Chelsea için güzel bir karşı atak şansı. Top şimdi Harry Kane'de. İyi vurdu. Gol, gol, gol Harry Kane. Golün adı yine Harry Kane. Golcü Harry Kane. Ve bu formayla 10. golünü atıyor. Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Evet, ünlü bir bitirici. Göz ardı ediliyorsa savunmada bir sıkıntı var demektir. Böyle ünlü oldu sonuçta.
Chelsea farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Çok güzel gördü. Bakalım ilk kim yetişecek? Reinders. Pedri topu aldı. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
There will be 1 minute added time.
Ve topu karşılıyor. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
And if you do have a chance today, please take some time out to give your support to our Better Stadium Fund.
Chelsea 2-0 önde.
Substitution in progress.
İyi top oynuyorlar. Yeniden birlikteyiz. Ronaldinho topu aldı. Ronaldinho. Ronaldinho! Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Ronaldinho çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Alexander Arnold. Ruben Dias. Güvenli oynuyor. Aman kötü yakalandılar. Büyük fırsat. Gol mü? Messi. Lionel Messi.
Bambaşkasın Messi, bambaşka. Süper gol. İkinci yarıda karşılaşmaya bir anda can geldi. Bildiğin tek başına inanılmaz soğukkanlı.
Kaleciyi karşısına alıp süzdü. Göz bile kırpmadılar. Gerçi bana sorarsan kimin galip geleceğinden hiçbir zaman şüphem olmadı.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Golü bu kadar erken bulmak, oyuncular üzerindeki baskıyı azaltıp skoru eşitlemeye çabalarken daha sabırlı hareket edebilmelerini sağlayacak.
Messi. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Kurtulmayı başardı. Topu aceleyle uzaklaştırıyor.
Artık tam olarak bu yaklaşımla devam etmeleri gerekiyor.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Andres Iniesta kabahatinin farkında gibi.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
İlginç bir top geldi.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Neredeyse 75. dakikaya geldik. Cruyff kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Tehlike şimdilik uzaklaştırıldı.
Chelsea belli ki son noktayı koyma emri almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği.
Tehlike yaratabilir, başarabilir mi? Gol, gol, gol Harry Kane! Golün adı yine Harry Kane! Golcü Harry Kane! Rüzgar gibi esiyor cidden.
The goal
Şaşalı bir gol olmadı diye üzülmeye hiç niyeti yok.
after 79 minutes is number 15, Harry Kane.
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli. Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım. Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten. Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak boy gösteriyor.
Fark 2 oldu.
Kararlılıklarının ödülünü aldılar bence. İşi bitirmek için büyük bir cesaretle mücadele ettiler. Bana kalırsa başarılı da oldular gibi görünüyor.
Chelsea artık çok yakın. Bu avantajlarıyla beraber görev tamam gibi görünüyor.
Evet, son dakikalarda büyük hatalar yapmazlarsa bu işi hallettiler gibi duruyor. Oynadıkları istikrarlı futbol sayesinde bu başarıyı yakaladılar. Bu dakikadan sonra işlerin pek değişeceğini sanmıyorum.
Son çare olarak topu uzaklaştırıyor.
Two added minutes has been indicated.
Ronaldinho topa sahip.
İyi oynadı. Buraya kadar maç bitti. Chelsea bir üst lige çıkıyor. Gelecek sezon için ümitli olmalılar. Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Would the owner of a blue car parked outside the stadium gate kindly
Chelsea bu maçtaki başarısı için övgüyü hak ediyor.